Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 22. bölümünde 345 Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Melek kardeşi için aldığı dikdörtgenler prizması biçimindeki hediye paketini üst tabanı ABCD dik yamuğu olan prizma biçimindeki önü açık duvar rafına şekil 1'deki gibi yerleştiriyor. Şekil 2 ve şekil 3'te duvar rafına yerleştirilen hediye paketinin sırasıyla üstten ve önden görünümleri gösterilmiştir. Şekilde verilen uzunluklar aynı birim cinsinden olduğuna göre dikdörtgenler prizması biçimindeki hediye paketinin hacmi kaç birim küptür diye soruyor. Şimdi üstten baktığınızda böyle göründüğüne göre, yani birinci şekildeki şekil 2'deki gibi göründüğüne göre gördüğünüz gibi onu üstten baktığınızda bu C'nin hizası aslında tam buraya denk gelmiş oluyor. Tam köşede böyle göründüğü için. Dolayısıyla ben bu şekli aslında dikdörtgenler prizmasına da tamamlayabilirim. Yani şöyle uzatırsam bakın şu şekilde uzattım. Şunu bu şekilde devam ettirdim. Aynı şekilde alttan da bunu böyle devam ettirdiğinizde yine benzer şekilde buradan bir dikme çizdim. Şu şekilde gelmiş olsun. Bu da böyle yaklaşık olarak buraya denk gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra değerleri bakın düzgün bir şekilde yerine yerleştirirsek burası 9'du. O zaman buraya gördüğünüz gibi 7 kalıyor. Aynı şekilde burası 7 olmuş olur. Buraya yine 2 kalmış oluyor. Bakın o 3 dediğimiz uzunluk tam buraya denk gelmiş oluyor. Baktığımız zaman. Önden baktığımız zaman da, yani şu yönden baktığımız zaman da şu uzunluğa 8 kaldığına göre o 8 dediğimiz uzunluk buraya denk gelmiş oluyor. Kutunun bu yatay uzunluğu belli değil. Oraya x diyelim. Buraya x dedik. Onu mesela burada da çizebiliriz. Daha rahat görünmesi açısından şu üstten görünümün olduğu kısma da çiziyorum bunu. Şu şekilde gördüğünüz gibi burası 2 idi. Burası 9'du. Buraya 7 kalmıştı. Şurası gördüğünüz gibi 8'di. O zaman buradaki doğru parçaları birbirine paralel olacağına göre burada temel benzerlik var. Temel benzerlikten dolayı bakın x'in tamamına oranı 3'ün 7 oranına eşit olmuş oluyor. Yani ben burada temel benzerliği yazarsam x'in x artı 8'e oranı eşit olmuş oluyor 3 bölü 7'ye. Burada içler dışlar çarpımı yaparsanız 7x eşittir 3x artı 24 geliyor. Buradan 4x eşittir 24, x eşittir buradan 6 olarak gelmiş oluyor. Yani kutunun bu yatay ayrıtını, yani şu uzunluğunu 6 olarak bulmuş olduk. O zaman kutunun tüm ayrıtları aslında çıkmış oldu. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bu kutunun ayrıtlarını şöyle üstten görünümünü çizersem bakın. Şöyle tekrar çiziyorum buraya. Şu şekilde olmuş olsun. Şöyle tekrar çizdim bu paketi buraya. Yani bu hediye paketini buraya çizdikten sonra ayrıtlarını tekrar düzgün bir şekilde buraya yazarsak şu uzunluğu 6 bulduk. Zaten şu yatay uzunluğu gördüğünüz gibi kutunun tam şu hizasına, yani tam yerleştirildiği için rafa, orası zaten yine 9'dur. Kutunun yüksekliğini de zaten burada vermiş. Orası da gördüğünüz gibi 5 bölü 2'dir, yani 2,5'tur. Bu ifadeleri çarparsak bize hacmini verir. 6 çarpı 9 çarpı 5 bölü 2 olmuş oldu. Sadeleştirme yaparsanız burası 3. 3 çarpı 5 15, 15 çarpı 9'dan değer gördüğünüz gibi hacim 135 birim küp olarak gelmiş oldu. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş olur.
Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.